Hrant Dink bu coğrafyada söylemlerinden, kimliğinden ve sisteme karşı duruşundan dolayı sistem tarafından her fırsatta ölümle tehdit edildi. Maalesef tehditlerin önüne geçilemediği için katledildi. Hrant Dink, devletin ve devletle aynı dalga boyunda düşünen, hisseden, refleks gösteren kesimlerin sinir uçlarına dokunan, harekete geçiren bin dokuz yüz on beş Ermeni soykırımının tanınması talebinde ısrarcı olmak yerine Türkiye'nin demokratikleşmesi gereğini ve önemini savundu. O ilk kez Türk toplumuna bir Ermeni olarak Ermenilerin tarihsel ve bugünkü varlığını, yaşadıklarını, Türkiye'de bir Ermeni yurttaş olmanın ne demek olduğunu anlattı. Halklar arasında diyaloğu savundu. Halkların birbirini anlaması adına sürekli kamuoyuna ve devlete çağrılar yaptı. Türkiye'de ilk olarak bir kişi televizyon ekranlarında bir Ermeni olarak konuştu ve tüm açıklığıyla derdini anlattı.
Hrant'ın hem öldürülmesi engellenmedi hem de dava süreci milli ve yerli bir cezasızlık politikasıyla sürdürüldü. Arkadaşlarımız bahsetti. Bu kadar ağır bir cinayetin, göz göre gelen bir cinayetin, devletin her kademesinin, emniyetin, MİT'in bilgisinin olduğu bir cinayetin sorumluları yargılanmadı. Bir çocuk çıkartıldı ortaya. Bu çocuk üzerinden bu süreç aydınlatılmaya çalışıldı. Sonrasında devletin daha önceden iş tuttuğu, daha önceden kirli işlere bulaştığı bir takım örgütleri, bir takım yapılanmaları Hrant Dink cinayetini işlemiş gibi bunları ortaya sürdüler. Ama biz biliyoruz ki bu ülkede Hrant'ın da bahsettiği gibi bir yaprak bile devletin bilgisi dahilinde olmadan kıpırdamaz.
Ee, az önce polis anonsunda Hrant Dink konusunun dışına çıkmayalım dendi. Aslında hiçbir konu diğerinin dışında değil bu ülkede. Benim evimde bir fotoğraf var. Hrant Dink'in bir e, küçük bir teknede balık e, avlarken çekilmiş bir fotoğrafı. O fotoğrafı da Madım, Madımak katliamından sağ kurtulmuş bir e, fotoğraf, o, o dönemler fotoğraf çeken bir arkadaşımız Mehtap Yücel çekmiş. İşte Madım, Madımak katliamını Hrant Dink'e bağlayan ve bizim takvim sayfalarımızın her birine, hemen her birine bir ölüm düşüren bu tarih içinde Ne yurt içinde ne yurt dışında ayrımcılık, dışlama, halkların acıları söz konusu olduğunda hiçbir şey diğerinin dışında bir şey değil. Bunlar birbirlerini besleyen, büyüten şeyler ve biz bundan bir türlü çıkamıyoruz. Hrant Dink bütün adlandırmaların ötesinde halkının acılarına sahip çıktı. Onun felaket mi, soykırım mı ya da şöyle böyle nasıl adlandırılacağı meselesi değildi. O gerçek bir acıyla, gerçek bir travmayla, gerçek bir katliamla yüzleşilmesini ve bu acıların karşılıklı anlaşılmasını istedi. Her tür siyasetin, her tür adlandırma ile ilgili siyasetin ötesinde bir şey istedi. Ve gerçekten de işte o kırmızı pazartesi gibi herkesin bildiği o cinayet geldi, hiçbir şey yapamadık. Bizler hala e, bu bizim boynumuzu eğen bir şey. Ama yine de işte mücadeleden vazgeçilmiyor, vazgeçmiyoruz. Buradayız Ahbarik.
Yazıklar olsun. on yedi yıl geçti, hepimizin gözleri önünde işlenen bir cinayetin gerçek ve derin failleri hala yok. Aslında sadece buradaki göstericiler değil, herkes biliyor gerçek ve derin failleri. İnanın buna. Bakın, o gerçek ve derin failler devlet raporlarına bile girdi. Dikkat edin. Devlet Denetleme Kurulu raporu düzenlendi Hrant Dink cinayeti için ve o raporda derin faillere işaret edildi. Bizim söylememize gerek yok arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün zamanında iki bin on iki yılında hazırlattığı Devlet Denetleme Kurulu raporunda derin faillere ve göz göre göre öldürülmeye işaret vardı. Biz cinayetin beşinci yılında neden beş yıldır bu cinayet çözülmüyor diye her kesimden aydınla bir inisiyatif kurmuştuk. Adalet talebimiz var inisiyatifi ve o inisiyatifle Sayın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Adalet Bakanı Sayın Abdullah, e, e, Sadullah Ergin ve diğer birçok zevatı ziyaret ederek konunun aydınlanmasını istemiştik. Sayın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ziyaretimizde bize, bana Sayın Gül ne demişti biliyor musunuz? Haklısınız Ömer Bey. Hrant Dink göz göre göre öldürülmüş. Raporlar bunu gösteriyor. Bu raporlar rafta kalmamalı. Bu raporların savcılar gereğini yapmalı demişti. Bir cumhurbaşkanı bu kadar net konuşmuştu. Ve fakat beşinci yılında bunu demesine rağmen şu anda on yedinci yıl, yılındayız. Gerçek ve derin failler halen yok ortada.